Merhaba sayın hocalarım. Bugün Metin Özdamarlar hocamızın hazırlamış olduğu soruların içerisinden tüm modüllerle ilgili karma deneme sınavımızı hazırladım. Yedincisini olacak hocamızla ilgili olarak. dokuz modülle ilgili toplamda yirmi adet soru var. Sonrasında da baş öğretmenlikle ilgili beş adet sorumuz olacak. Hocamızın sosyal medya hesaplarına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Birinci sorudan başlıyorum. Öğrencide sadece bilgi genişlemesi oluşturmaya değil, onun irade, duygusal, ahlaki ve sosyal yönelimleri de geliştirmeye yoğunlaşan öğretim ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Sosyallik, B. Güncellik, C. Bütünlük, D. Açıklık, E. Ekonomiklik. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Bütünlük. İkinci soru. Yukarıda hangi öğrenme yaklaşımının temel ilkelerine yer verilmiştir? Öğrenme fizyolojik bir olaydır. Öğrenme bilinçli ve bilinçsiz süreçleri içerir. Anlamı araştırma doğuştandır. Öğrenme teşvikle artar, korkuyla azalır. A. Sunuş yoluyla öğrenme. B. Tam öğrenme. C. Probleme dayalı öğrenme. D. Harmanlanmış öğrenme. E. Beyin temelli öğrenme. Doğru cevabımız beyin temelli öğrenme olacaktı. Üçüncü soru. Hasan öğretmenin faydalandığı öğretim ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Fen bilimleri öğretmeni Hasan Kaya sınıfta deney yaparak konuyu kavratmış. Sonrasında ise ilgili deneyin formülüne geçmiştir. A. Yakından uzağa. B. Somuttan soyuta. C. Bilinenden bilinmeyene. D. Basitten karmaşığa. E. Yaparak yaşayarak öğrenme. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Önce deney, sonrasında da formüle geçmiş. Dördüncü soru. Bazı ölçme sonuçlarına aşağıda yer verilmiştir. Birincisi dokuz A sınıfında yirmi dört öğrenci vardır. İkincisi Ebru'nun dört işlem becerisi gelişmiştir. Üçüncüsü zeytinyağının yoğunluğu sıfır nokta dokuz gramdır. Bu ölçmelerin ilgili olduğu ölçme türleri hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Burada dolaylı türetilmiş ve doğrudan bunları eşleştirmemizi istemiş. Biz direkt yukarıdan yapalım. dokuz A sınıfında yirmi dört öğrenci vardır. Yani doğrudan ölçme. Ebru'nun dört işlem becerisi gelişmiştir. Bunu ölçmek için dolaylı bir ölçme kullanılır. Zeytinyağının yoğunluğunu ölçmek için de sıfır nokta dokuz gramdır. Türetilmiş bir ölçme sistemi kullanmak gerekir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Beşinci soru. Çoktan seçmeli maddelerin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi sayılamaz? A. Hazırlanması zor ama puanlaması kolaydır. B. Sistematik hata karışma ihtimali düşüktür. C. Temelinde çeldirme mantığı vardır. D. Puanlama objektif şekilde yapılabilir. E. Üst bilişsel becerilerle ilgili madde yazmak kolaydır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Üst bilişsel becerilerle ilgili madde yazmak zor olacaktı.
Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi rehberliğin ilkelerinden biri değildir? A. Temelinde demokratik ve insancıl bir anlayış vardır. B. Öğrenciyi merkez alan bir anlayışa sahiptir. C. Rehberlik hizmetlerini profesyonel bir düzeyde sunmayı amaçlar. D. Rehberlik uygulamaları her okulun amaç ve ihtiyaçlarına göre farklılaştırılmalıdır. E. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmetlerinde açıklık ve şeffaflık esastır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmetlerinde gizlilik esastır. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi otizm spektrumu bozukluğu olan bir öğrencinin özelliği değildir? A. İsimlerine tepki vermeyebilir. B. Beden dili konusunda sorun yaşayabilir. C. Oyun becerileri sınırlıdır. D. Sık sık göz kontağı kurar. E. Soyut kavramları anlamakta zorlanır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Göz kontağı kurmaktan kaçınabilirler olacaktı doğrusu. Sekizinci soru. Buna göre Yunus öğretmenin hangi özellikleri tanımladığı söylenebilir? Psikolojik danışman Yunus Özsarı, B E P'li bir öğrenci için ebeveynlerinin ad ve soyadlarını, öğrencinin doğum tarihini, okulunu, sınıf düzeyini dosyaya kaydetmiştir. A. Demografik, B. Hedefsel, C. Bilişsel, D. Sosyal, E. Duygusal. Doğru cevabımız A şıkkı demografik olacaktı. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi öğretimin bireyselleştirilmesinde ve öğretimin uygulamalarında temel uygulama ilkelerinden biri değildir? A. Tüm öğrenciler öğrenebilir ve öğretmenler öğretebilir. B. Her öğrencinin eğitimden en yüksek düzeyde faydalanma hakkı vardır. C. Her öğrencinin gelişimi takip edilmelidir. D. Tüm öğrencilerin farklı, ortak ve kendine özgü ihtiyaçları vardır. E. Öğrenme güçlüğü çeken her öğrenci kaynaştırma eğitimi almalıdır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Öğrenme güçlüğü çeken her öğrenci kaynaştırma eğitimi almalıdır. Yanlış olacaktı. onuncu soru. Buna göre hangileri nitel değişkendir diye sormuş. Araştırma sürecinde farklı değişkenler kullanılır. Eğer değişkeni sayısal olarak ifade edemiyor, sınıflandırıyorsak buna nitel değişken denir. Hangileri nitel değişkendir? bir. Sınav puanı, iki. Cinsiyet, üç. Doğum yeri, dört. Kardeş sayısı. Doğru cevabımız buradan da yapabiliriz. Sınav puanı niceldir, cinsiyet niteldir, doğum yeri niteldir, kardeş sayısı niceldir. Yani iki ve üç doğru cevabımız olacaktır. on birinci soru. Bir bilimsel raporda okuyucuya detaylı bilgi Yani matematiksel kanıtlar, büyük tablolar, kelime listeleri, anket örneği veya araştırmada kullanılan ölçme araçları, bilgisayar programları, izinler ve benzeri. Sunulmak istendiğinde okuyucunun dikkatini dağıtmamak için bu bilgiler nerede verilebilir? A. İçindekiler, B. Kaynaklar, C. Giriş, D. Bibliografya, E. Ekler. Doğru cevabımız ekler olacaktı. Ek kısmında bunlar verilebilir. on ikinci soru. Kapsayıcı bir okul ortamlarından hangilerini sağlar? bir. Tüm üyelerinin hak ve sorumluluklarına sahip olduğu. iki. Okulun hem kendi ortamında hem de dışında sağlanan eğitimden tüm öğrencilerin benzer şekilde yararlanma fırsatına sahip olduğu. üç. Adaleti temel aldığı. Hangilerini sağlar? E şıkkı olacaktı. Yani tamamını kapsayıcı bir okul sağlar. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitimin bir ilkesi olamaz? A. Değerleri eyleme geçirme. B. Her insanın yaşamına eşit derecede değer verme. C. Çocukları iş hayatına hazırlama. D. Herkesin aidiyet hissine destek olma. E. Çocukların eğitim ve öğretime katılmalarını sağlama. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Çocukları iş hayatına hazırlama kapsayıcı eğitimin bir ilkesi olamaz. on dördüncü soru. Dünya Doğayı Koruma Vakfı tarafından plastik deniz olma riskiyle karşı karşıya olduğu açıklanan deniz hangisidir? A. Marmara, B. Ege, C. Karadeniz, D. Akdeniz, E. Kızıldeniz. Doğru cevabımız Akdeniz olacaktı. Sorulma ihtimali olan bir soru olarak karşımıza çıkıyor. on beşinci soru. Parçada hangi süreçten bahsedilmiştir? Atmosferdeki gazların gelen güneş ışınımına karşı geçirgen, buna karşılık geri salınan uzun dalga boylu yer ışınımına karşı çok daha az geçirgen olması nedeniyle yer kürenin beklenenden daha fazla ısınmasını sağlayan ve ısı dengesini düzenleyen doğal süreçtir. A. İklim değişikliği, B. Sera etkisi, C. Enerji dengesi, D. Presesyon, E. Maladaptasyon. Doğru cevabımız sera etkisi olacaktı. on altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisiyle yapılan mücadele uygarlık sınavı olarak adlandırılmaktadır? A. Cinsiyet ayrımcılığıyla, B. İklim değişikliğiyle, C. Düzensiz göçle, D. Eğitimde fırsat eşitsizliğiyle, E. Gıda güvenliğiyle. Doğru cevabımız B şıkkı iklim değişikliğiyle olacaktı. on yedinci soru. Buna göre Elif öğretmenin dinleme türü aşağıdakilerden hangisidir? Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu'nun konferansından çıkan İngilizce öğretmeni Elif Yıldırım, söylenenlerden keyif almaya odaklandım. İnanılmaz keyif aldım yorumunu yapmıştır. Buna göre Elif öğretmenin dinleme türü hangisidir diye sormuştuk. A. Kapsamlı dinleme, B. Takdir edici dinleme, C. Vurgulu dinleme, D. Edilgen dinleme, E. Empatik dinleme. Doğru cevabımız B şıkkı takdir edici dinleme olacaktı.
on sekizinci soru. Okul iklimi aşağıdakilerden hangisinin betimlemesiyle ilgilidir? A. Öğrencilerin, B. Velilerin, C. Mevzuatın, D. Bakanlığın, E. Okul çalışanlarının. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Okul çalışanlarının betimlemesiyle ilgili olmuş okul iklimi. on dokuzuncu soru. Parçada belirtilen durum hangi dijital yeterliliğini gerekli kılmaktadır? Dijital yeterlilikler statik bir çalışma alanı değildir. Bilişim teknolojilerindeki hızlı gelişmeler bu teknolojileri kullanarak gerçekleştirilen bireysel amaçların çeşitliliğini arttırmaktadır. A. Güncellik, B. Verimlilik, C. Açıklık, D. Güvenlik, E. Şeffaflık. Burada üzerinde durulan konu A şıkkı güncellik olacaktı. Uzman öğretmenlik için son sorumuz. Parçada hangisinin tanımına yer verilmiştir? Bilgisayarların insan öğrenmesini ve zekasının benzeşimini yaparak veriler içinde örüntüler keşfetmesi ve bu keşifler sonucu kullandığı algoritmada iyileştirmeler yaparak verilen işi daha verimli yapmasıdır. A. Nesnelerin interneti, B. Otonom araçlar, C. Yapay zeka, D. Veri bilimi, E. Sosyal ağlar. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Yapay zeka. Bu kısımdan sonra uzman öğretmenlik değil baş öğretmenlikle ilgili kısımdaki sorulardan yer alacak. Yukarıdakilerden hangisi okul başarısının bağlı olduğu unsurlardan biri değildir? bir. Yalnızca akademik başarıyla odaklanmak. iki. Eğitim öğretime uygun ortam oluşturmak. üç. Öğrenme için gerekli donanımı tahsis etmek. dört. Öğretim programını doğru şekilde belirlemek. beş. Uygulama ve denetleme yapmak. Hangisi okul başarısının bağlı olduğu unsurlardan biri değildir? Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Yalnızca akademik başarıya odaklanmak okul başarısını direkt artırır diye bir durum yok. yirmi ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi okul müdürünün öğrenci başarısını etki eden davranışlarından biri olamaz? A. Liderliği üstlenme. B. İşbirlikçi olma. C. Hesap verebilme. D. Bildiğini okuma. E. Disiplinli olma. Doğru cevabımız D şıkkı bildiğini okuma olacaktı. yirmi üçüncü soru. Yukarıdaki atasözü öğrenemeyen örgütlerde gözlenen hangi davranışla ilgilidir? Dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurutulmaz. A. Düşmanı dışarıda arama. B. Pozisyonunun aşamama. C. Geçmişe takılıp kalma. D. Sorumluluk almama. E. Tecrübe edinmeme. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Geçmişe takılıp kalma. Dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurutulmaz atasözüyle ilgili olan.
yirmi dördüncü soru. Etkili bir öğrenme ortamının özellikleri arasında hangileri sayılabilir? bir. Akademik başarıya ilişkin yüksek beklenti vardır. iki. Öğretmenler niteliklidir. üç. Zaman iyi yönetilir. Doğru cevabımız bir, iki ve üçün tamamı olacaktı. Ve son sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi lider bir öğretmenin özelliği değildir? Öğretmen liderliği sınıftaki eğitim öğretim etkinliklerini öğrencilerin gelişim düzeyine göre düzenleyebilme, öğrencilerin isteyerek, derse katarak ve paylaşarak öğrenmeye ve kendilerini sürekli geliştirmeye yöneltme becerisidir. A. Soğukkanlıdır. B. Zorlaştırır. C. Farklılıklara önem verir. D. Risk alır. E. Vizyon geliştirir. Hangisi lider bir öğretmen özelliği değildir diye sormuştuk. Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.